Üç sene yakın bir zaman geçti başkanlığı bıraktığımdan beri ve ben hiç konuşmadım ve konuşmayı da düşünmüyorum yani. Bugün artık mecbur olduk konuşmaya ve konuşmam gerekiyor. Çünkü Galatasaray Kulübü bir adet haline getirdi. Aziz Yıldırım üzerinden Fenerbahçe yönetimine savaş etme şeklinde bir mantık yürütüyorlar. Bu yanlış. Şimdi ben Fenerbahçeli değilim. Ben Fenerbahçe'nin kendisiyim. Çünkü ben yirmi sene bu kulübe hizmet ettim. Ve bu kulübe yirmi sene hizmet ederken de Fenerbahçe için neler yaptığımı hepiniz biliyorsunuz. Kamuoyu biliyor bunu. Gittim Fenerbahçe için hapis yattım. Böyle bir insan üzerinden Fenerbahçe yönetimiyle bir kavganız varsa bunu yürütmek yanlıştır ve aptallıktır. Sizin varsa sorunlarınız kendi aranızda konuşursunuz, anlaşırsınız, anlaşamazsınız. Ama Aziz Yıldırım'ı bu işlere katmayın. Katarsanız sonunda katan taraf zararlı çıkar. Şimdi anlatacağım. Ben iki bin on yedide Haziran ayında kongre konuşmasında Beşiktaş'a verilen iki tane şeyin yanlış olduğunu ve iki bin on dörtten başlayarak Şekip Bey'in başkanlığında bir heyet oluşturuldu. Ve bizim şampiyonlukların ne zaman yapıldığını, olduğunu ve bunları hangi isimde, mahallilik mi, işte bilmem ne ligi, bunlar da hangilerinde ne kadar olmuşuz, bunların tespitleri ve bunlarla ilgili hem kamuoyu çalışmaları yapmak hem de bunu hukuki dayanıklara dayandırarak bununla ilgili federasyona müracaat etmek üzere çalışma başlattık iki bin on dörtte. iki bin on yedide de ben bunu kongrede ifade ediyorum, söylüyorum. Benim söylediğim şeyde herkes şunu iyice bilsin, ince olarak düşünsünler. Öyle kaba olarak düşünürsen benim zekamı ölçemediği için, benim zekamda da insanlar olmadığı için ne söylediğimi anlamıyorlar. Ben orada iki tane şampiyonluk elli dokuzdan bu yana sığmıyor diyorum. Niye sığmıyor? Çünkü yayın parası dağıtılırken kriterleri şampiyonluğa göre de para alıyorsunuz. Ama o iki tane elli dokuzdan bu yana hesaplandığı için o iki tane şampiyonluk buraya sığmıyor. Ha ondan önce şampiyonluğu vardır. Onu sen tasdik edersin. Hakkıdır, hakkını verirsin. Fenerbahçe'nin de bugün aslında yirmi sekiz şampiyonluğunu on dörtte, iki bin on dörtteki konuşmamda da söylüyorum. Fenerbahçe'nin on dokuz şampiyonluğu ama aslında yirmi sekiz şampiyonluğu diye söylüyorum. O yirmi sekiz şampiyonluğu aradaki farkın Galatasaray'ın burada yapması gereken Bu parayı Fenerbahçe alsın mı almamışsın mı kavgasını yapması lazım. Yoksa Fenerbahçe şampiyon olmuşsa, bununla müracaatını yapıyorsa federasyon tabii ki onu tasdik edecek yani. Buradaki inceliği anlamıyorlar. Anlamak da istemiyorlar. Çünkü onlar zekaları yetmiyor buna. Bunların zekaları, niye Aziz Yıldırım bu lafı kullanmış, onun zekaları yetmiyor. Ve bu federasyon bunu inceler, bunun sonunda karar verir. Şampiyonluğu tasdik eder. Ya zaten şampiyon olmuşsa tasdik edecek. Ne yapacak yani? Ama buradaki ince nokta, bu aradaki fark şampiyonluğu getirip de bu yayın haklarından alacak mı, almayacak mı? Esas nokta budur. Galatasaray'ın itiraz etmesi gereken de budur. E Galatasaray Beşiktaş'a bu verildiği zaman niye itiraz etmediler? Ve Galatasaray verilirken bugün Türker Aslan'ı dinliyorum. Diyor ki tahkim olarak biz karar verdik. İşte sen karar, karar verdiysen Beşiktaş'a nasıl karar verdin kardeşim?
Başkanım, o konuda da Türker Arslan demişken sormak istiyorum. Türker Arslan'ın bir açıklaması oldu. Fenerbahçe daha önce başvurdu, reddedildi.
Hayır, hayır.
Sizin başkanlık döneminde.
Fenerbahçe müracaat etmiş olsa iki bin on dörtten sonra ben çalışmaya başlatıp iki bin on yedide bu açıklamayı yapar mıyım ya? O zaman şunu derdim. Derdim daha önce müracaat ettik. Bunlar bunu şu şekilde reddettiler ama biz yeniden hazırlık yapıyoruz. Yalan söylüyorlar. Yalan. Bilmeden yalan konuşuyorlar. Ben hiçbir zaman müracaat etmedim. Hazırlık yaptım. Hazırlık da benden sonra gelen yönetim ona devam etti, müracaatını yaptı. Hafızalarında geçmiş yok. Yok federasyonda varmış da federasyon. Bugün ben federasyonla da konuştum. Beni aradılar. Böyle bir şey yok dedim. Biz yapmadık. Ben siz bakın. Ama benim konuşmam zaten iki bin on yedide. iki bin on yedide Bursa'nın şampiyonluğundan da bahsediyorum. Yani demek ki daha önce ben olmuş olsa bu, ben bu konuşmayı bu şekilde yapmazdım. Bugün Galatasaray televizyonu seyredince utandım Galatasaray adına. Galatasaray FETÖ örgütünün yapmış olduğu gibi benim konuşmalarımı yap kesle demo, de, demontaj mı diyorsunuz? Ne diyorsunuz? Ha, demontaj yapıyorlar. O şekilde yayınlıyorlar. Benim bütün konuşmamı yayınlarlarsa ben orada bu çalışmaları başlattığımı ve bazı arkadaşların gelip şimdi kürsüde bunlarla ilgili bilgi vereceğini, ondan sonra herkesin fikrini alarak bu olayla ilgili çalışmayı neticelendireceğimizi belirtiyorum zaten. Ama kes, doğra, o şekilde beyan ver ve Aziz Yıldırım böyle söyledi. Bugünkü Fenerbahçe yönetimine karşı gibi hareket yanlıştır. Bakın ben tekrar söylüyorum. Ben Fenerbahçe'nin kendisiyim. Ben öyle şey <laughs> herhangi bir adam değilim yani. Bunların bir kavgası varsa yönetimle yapsınlar. Beni içeriye çekmesinler. Ve bunun için de uğraşmasınlar. Çünkü ben her zaman Fenerbahçe'nin yanındayım. Fenerbahçe'nin haklı olduğu bütün davalarda da Fenerbahçe'nin savunucusuyum. Bunu bilse ben de benimle beraber yöneticilik yapmış olan insanlarla. Bunu bir kere Galatasaray camiası kafasına iyice soksun. FETÖ örgütü için şöyle söylüyorlar, bizim yöneticiler onlar buna cevap veriyorlar. Bu kamuoyu zaten her şeyi biliyor. Ve Kendilerinin şampiyon olması için dua edenin insanın FETÖ örgütünün lideri olduğunda bütün kamuoyu biliyor. Bununla ilgili yorum yapmak yanlıştır. İki, ben burada Ali Bey'e de cevap vereceğim. Ben Fenerbahçe'ye savcıları, polisleri üye yaptığım zaman bu savcı, hakim e, şeylerin, üye, e, polislerin bir kısmı da Galatasaray'a üyeydi. O dönemde böyle bir örgüt yoktu. Ortada yoktu. Devletle iç içe olan kişiler vardı. Bunlar da devletin memurlarıydı ve Fenerbahçeli olduklarını ifade ediyorlardı. Biz de onları şeyden, savcılıktan suç, herhangi bir suçu yoktur diye kağıdı getirdiği zaman, evrakı getirdiği zaman da üyelik prosedürü neyse ona göre de üye yapıyorduk. Ben hiçbiriyle tavla oynamadım, onu da bilsin herkes. Öyle benimle ilgili konuşurken de lütfen herkes dikkat etsin. Ben bunlarla Türkiye'de FETÖ örgütüyle ilk mücadele eden insanımdır. Ben ve yönetici arkadaşlar. Biz mücadeleyi üç Temmuz'da başlattık. Fenerbahçe Türkiye'nin en büyük sivil toplum örgütüdür. Bunu da böyle kabul etsinler. Yolsuzluk mu yapmışım? Namussuzluk mu yapmışım? Şerefsizlik mi yapmışım? Bunların hiçbiri bende yok. Şike mi yapmışım? Hayır, tespitli her şey. FETÖ örgütü bu ülkeyi ele geçirmek için belli nokta, niyenk noktalarında başarılı olan insan veyahut da kurumları ele geçirmek için operasyon yapmıştır. Silahlı kuvvetlerde olduğu gibi Ergenekon davası, Balyoz davası, e, Oda T V davası, işte bizim şike davası, yok casusluk davaları. Bütün bunlarla beraber bu ülkeyi ele geçirmeye çalışmışlar. Yeni bir cumhuriyet, ismi ne olacaksa kendilerine göre bir cumhuriyet kurmak için çalışma yapmışlardır. Bunun içinde de en güçlü olan Futbol e, Kulüpler Birliği Başkanı ve aynı zamanda Fenerbahçe'nin başkanı olan güçlü bir e, kişiyi, insanı yok ederek sporu ele geçirmek istemişlerdir. Mustafa Cengiz'in söylediği gibi ben hiçbir olaya karışmadım. Allah şükürler olsun şerefli bir insanım. Kimseye de şerefsizlik yapmadım bugüne kadar. Onlar dikkat etsinler. Neden? Bak ben, iş, ben konuşma yapıyorum ve konuşmada şöyle diyorum. Bakın iyi dinle. Bütün Türkiye bunu yine dinlesin. Aziz Yıldırım şike yapmadı diyorum. Bir televizyon konuşması yapıyorum. Galatasaray Fenerbahçe arasında oynanan Ziraat Türkiye Kupası'ndan sonra bu konuşmayı yapıyorum. Ama Galatasaray şike yaptı diyorum. Hepimizin gözü önünde. Bu ülkeyi şikeyi sokan Galatasaray'dır. sekiz sıfır unuttu mu, unuttu mu herkes? Arabalar. Ama iki bin yılında Fethullah Gülen'in dua ederek Galatasaray şampiyon yaptığı söyleniyor.
Ben de böyle bir şey yok diyorum. Tamam mı? Onların Sturm Graz maçında son beş dakikayı izleyin. Şike var mı yok mu? Ama Galatasaray hep şike yapıyor diyorum. Beni mahkemeye verdiler. Mahkemeye verdiler ve bak şimdi bunu da söyleyeyim. Kamuoyu bilsin. Bunu da yayınlayacağım. İstanbul on altı Asliye Hukuk Mahkemesi kararı, İstanbul Bölge Adliye Mahkemesi dördüncü Hukuk Dairesi kararı, Yargıtay dördüncü Hukuk Dairesi kararı ile karar kesinleşiyor. Bunda bir suç yok diyor. Beraat veriyorlar. Yani Galatasaray'ın şike yapı, yaptığı burada tescilleniyor.
Bunu ilk kez açıklıyorsunuz başkanım.
Söylediğim sözlerle tescilleniyor. Şimdi onun için ben bir şeylere karışmadım. Ama Galatasaray karışmış bak. Burada deliller burada. Mahkeme kararıyla burada. Bir konuda Fenerbahçe Cumhuriyeti. Fenerbahçe Cumhuriyettir. Ama sporun cumhuriyetidir. Anlayışı bunu Türkiye Cumhuriyeti ile bir tutma veya o anlamda söylenemez. Tek cumhuriyet vardı bu ülkede yaşayan insanların, o da Türkiye Cumhuriyeti'dir. Bu mali kongreden önce bir konuşma yapacağım. Ne kadar borç bıraktım, ne kadar mal varlığı bıraktım, bunu da kamuoyuna anlatacağım, açıklayacağım. Ee, hep konuşmada borçtan bahsediyoruz ama hiç mal varlığından kimse bahsetmiyor. Ben o mal varlığını harcadığım altı yüz yedi yüz milyon dolarlık paraları başka türlü de kulübe harcayabilirdim. üç şampiyon daha fazla olurdum ama bugün o mal, mal varlıkları olmazdı. Onları da çok e, detaylı şekilde arkadaşlarımla beraber mali kongreden önce kamuoyuna açıklayacağım. Fenerbahçelere buradan bir e, ricam var. Bölünmesinler, birlik beraberlik içinde olsunlar. Kötü günler olabilir, kötü günler aşılır. Ama e, idare edenler de bu kulübe layık oldukları noktaya götürmek için e, akıllı strateji uygulasınlar ve çalışsınlar.